Sevgili teraziler ve bilhassa da sevgili yükselen teraziler, efendim Nisan ayı yorumlarına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmamla başlamak istiyorum. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen teraziyseniz tam olarak doğru yayındasınız. Şimdi on dokuz Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda, kendisine Venüs de eşlik ediyor. E, Merkür de eşlik ediyor fakat retro pozisyonda, yani Merkür geri hareketi var aynı alanda. Ve tabii ki Koç'ta bir yeni ay olacak ve bu yeni ay aynı zamanda bir güneş tutulması. Yani birçok hadise var. Bu ayın en önemli konusu belli ki yedinci ev konuları. on dokuz Nisan'a kadar Güneş Koç'ta yedinci evinizde. Şimdi sırayla gidelim. Şimdi bir kere yedinci ev ne evi? Yani büyük başlık ne? İlişkiler. Şimdi demek ki on dokuzuna kadar odağınız ikili ilişkilerde. Bütün konsantrasyonunuz bu alanda. Tabii ki yedinci ev klasik astrolojide evlilik evidir, ortaklıklar evidir ama her türlü ikili ilişkiyi anlatır. Elbette aşk hayatınızdan sosyal çevre ilişkilerinize, ticari ilişkilerinize, bütün ilişkileri anlatır. Şimdi işin içinde Güneş, Venüs, Merkür Retrosu biraz alengirli dursa da konu şu. Odağınız ikili ilişkilerde. Ya bir ilişki kovalıyorsunuz, belki bir aşk konunuz var, bir ilişkide konsantrasyonunuz ya da hali hazırdaki ilişkinizi yola koymaya çalışıyorsunuz. Belki bazılarınızın söz nişan konuları var, belki eşinizden gelecek haberler var, belki çocuk planlarınız var. Ticari ilişkiler, anlaşmalar, ortaklıklı konular, sosyal bir dönem, birçok kişiye çok fikir danıştığınız bir dönem. Yani uzun lafın kısası odağınız ilişkilerde. Şimdi bu alanda da sekiz Nisan'da bir yeni ay var. Evet, Koç burcunda yedinci evinizde ve bu yeni ayın özelliği, bu yeni ay aynı zamanda bir güneş tutulması. Evet efendim, güneş tutulması Koç burcunda yedinci evinizde on dokuz derecede gerçekleşiyor. Şimdi güneş tutulmasını biraz algılayalım. Öncelikle yeni aylı oluyormuş, onu hepimiz anladık. İkincisi efendim, bu bir kuzeyli tutulma. Tutulmalar kuzeyli ve güneyli olmak üzere ikiye ayrılır. Kuzeylileri severiz. Güneylileri pek o kadar sevmeyiz ama kuzeyli tutulmalar güzel, güçlü tutulmalardır. Tabii ki bir güneş tutulmasının sizin hayatınızda çok belirgin olması için buradaki önemli kriter ne? Açın doğum haritanıza bakın.
yedinci evinizde on dokuz derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Ya da karşısında yükseleninizde birinci evinizde terazide on dokuz derece artı eksi üç derecede bir gezegeniniz, bir noktanız var mı? Varsa efendim bu güneş tutulması sizin hayatınızda çok belirleyici olacaktır ve yeni başlangıçlar demektir. Yani bu anlamda güzeldir aslında. Şimdi yedinci evinizde gerçekleşecek bir güneş tutulması neleri getirebilir? Yeni bir ilişkiyi başlatabilir. Halihazırdaki ilişkiyi bir sonraki level'a, söz, nişan, kına, evlilik gibi konulara taşıyabilir. Yeni bir ticari anlaşma getirebilir, ortaklık getirebilir, ortaklıkla ilgili yeni kararlar getirebilir. Evliyseniz çocuk konularını getirebilir. Eşinizin hayatında önemli bir gelişme olabilir. Yeni bir sosyal çevreyi getirebilir ya da belki de tabii davalar evi orası aynı zamanda mahkemelik konularda bir şeyin netleşmesi ya da bir dava açılması gibi konularda olabilir. Ama dediğim gibi burada esas önemli olan doğum haritanız. Bunu da açık açık söyleyeyim. Şimdi aslında buraya kadar her şey çok hoş. Ne güzel de anlatıyorum. Anlattığımdan keyif alıyorum. Derken bu güzel döngünün içine limon sıkacak bir hadise var. Bu da Merkür Retrosu. Yani Merkür tam da bu döngüde retro pozisyonda olacak. Nerede efendim? Evet, yedinci evinizde, yine Koç burcunda, yine ilişkiler alanında. Şimdi bakın öte yandan demek ki Merkür Retrosu yedinci evinizde ilişkiler alanında gerçekleşeceğine göre, unutmayın ki Merkür bir iletişim gezegeni. Diyor ki evet, ilişki konuların çok hareketli ama dikkatli de olman gerekiyor diyor bakın. Bu da bir uyarı. Çünkü yedinci evinizde her türlü ilişkinizle alakalı bir alanda dediğim gibi Merkür Retrosu var. Evliliğiniz, aşk hayatınız, ortaklıklarınız, ticari ilişkileriniz, sosyal ilişkileriniz, artı bir de davalar dedik. İşte bu alanda bir Merkür Retrosu ne yapar? Bir laf edersiniz, yanlış anlaşılır. Karşı taraf bir şeyler yanlış anlarsınız. İşte efendime söyleyeyim, ilişkinizde geçmişten kalan konular tetiklenir. Aa, yine o konular açılır mesela. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz sıkıntılar olabilir. Tabii ki bitmesi gereken ilişkiler biter bu arada. Bakın onu da söyleyeyim. Yani hani böyle zaten sürünen bir ilişkiniz varsa ya da sıkıntılı giden, Merkür Retrosu onu kaldırmaz. Hop atar biter. Ha. Bitiren taraf siz olmayın. Neden? Çünkü Merkür Retrosu'nda bir ilişkiyi bitirdiğimizde sonradan pişman olabiliyoruz. Çünkü o an doğru karar veremiyoruz. Zihnimiz çok bulanık oluyor. Çok tavsiye etmem. Onu söyleyeyim. Ha öte yandan bir ilişkiye başlamak. Hayır.
Ha, tutulma bir ilişki getirebilir dedik. Getirsin. Ama mümkünse yirmi altı Nisan'dan sonra yapın başlangıcı. Çünkü Merkür Retrosu bir ile yirmi altısı arası. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ortaklıklar, bir takım anlaşmazlıklar olabilir. Dikkat edin. Yani her türlü ikili ilişkiye dikkat etmeniz gereken bir döngü. Tabii ki ekslerin hortlayacağı bir döngü. Hiç Merkür Retrosu'nda o eksleri hayatınıza almanızı tavsiye etmem. Bekleyin yirmi altı Nisan'dan sonra ne yapıyorsanız yapın, karışmıyorum. <laughs> Ama yirmi altısına kadar hayır. Evet, şimdi aslında bu çok detaylı ve uzun bir konu. Hem özelinizden bir de bunun genel etkileri de var. Ben bununla ilgili ek bir yayın çektim bu yayından önce. Onu da zaten bu yayının sonuna ekleyeceğim. Lütfen tıklayın ve izleyin sevgili yükselen teraziler. Gelelim efendim on dokuz Nisan itibariyle Güneş Boğa burcuna girecek. Yani sekizinci evinize girecek. Demek ki on dokuz itibariyle odağınız mali tablonuzda olacak. sekizinci ev para evi. Eşten gelen para, başkalarından gelen maddi kaynaklar, ortaklıklar, ailenin maddi konuları, genel olarak finansla alakalı bir ev. Demek ki odağınız mali tablonuzda olacak. Gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, kredi, vergi, nafaka, sigorta, her şey, tazminat bilemem. Artık her neyse orada finansal konulardaki odağınız dikkat çekiyor. Tabii ki sekizinci ev biraz sağlıkla da bağlantılıdır. Biraz sağlığınıza dikkat edin. Ha, bilinçaltı konularını da anlatır. Bazen Güneş sekiz geçişlerinde böyle bir bilinçaltımız yoğunlaşır. Böyle bir şeylere fazla takılabiliriz. Sakin. Ha bakın bu dönem terapiler, bir takım danışmanlıklar yok, koçluktur, enerji çalışmasıdır, astrolojik danışmanlıktır. Bunlar için çok uygun bir zaman, onu söyleyeyim. Ve efendim gelelim dolunayımıza. Bu ayın yirmi dördünde, yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. dört derece Akrep Burcu'nda. Akrep Burcu sizin haritanızda ikinci eviniz. Demek ki yirmi dört Nisan civarı dolunayın ışığı ikinci ev konularını ön plana çıkaracak. İkinci evin konusu nedir? Yine para evi ikinci ev. Ayrıca bağlantılı olarak tabii ki kariyerinizi de anlatıyor. Şimdi ikinci evdeki bir dolunay yine maddi tablonuzun netleşeceğini gösteriyor. O ayki, bu ayki Nisan ayındaki finansal konunuz her neyse, oradaki o odağınız hani dikkat çekiyor ya, o böyle dolunay zamanı oradan bir haber gelir. Hani bir mülk mü satıyorsunuz? Bir para konunuz mu var? Para mı gelecek? Ya da böyle bir finansal konuda ne olacağını bilmediğiniz bir takım durumlar mı var? Onlarla ilgili haberler bu dolunay zamanı gelir. Ha belki de bir mülkünüzle ilgili bir süreciniz var. Bu netleşir. Ee, tabii ki e, kariyerle ilgilidir aynı zamanda ikinci. Belki de kariyerle bağlantılı bir haber, bir gelişme dolunay zamanı olabilir açıkçası. Şimdi Merkür Retrosu videosunu bu yayının sonuna ekliyorum. Bir de efendim tabii ki Jüpiter'in İkizler Burcu'na girişi var biliyorsunuz. Jüpiter efendim Mayıs iki bin yirmi dört sonu itibariyle Haziran iki bin yirmi beşe kadar İkizler Burcu'nda. Dolayısıyla sizlerin doğum haritasında dokuzuncu evinizde olacak. E şahane bir geçiş. dokuzuncu evin konuları sürüsüne bereket. Eğitimlerden yurt dışına, hayata bakış açımıza, torunlarımıza, eşimizin ailesine o kadar hukuki konular, birçok şeyi anlatıyor ve önemli bir döngü. Ayrıca ne güzel yükseleninize de üçgen açı yapacak. Bu da güzel bir şans üçgeni. Tabii ki bu konularla ilgili de ben çoktan yayınımı çektim. E onu da bu yayının sonuna ekliyorum. Lütfen sevgili yükselen teraziler ona da bir göz atın efendim. Evet efendim, izlediğiniz için yayını müteşekkirim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.